Ama basıncın mantığı katı, sıvı, gaz olmasında hiç fark etmiyor. Hepsinde aynıdır. Nedir? Birim yüzeye etki eden dik kuvvete biz basınç diyoruz. Katılardaki basınç mantığıyla sıvılarda, gazlarda aynı şeydir. Birim yüzeye, bir yüzeyim var. O yüzeye etki eden dik kuvvet. Fizikte zaten hatırlarsan tanımdan formül, formülden tanım çıkartmak kolay. Bunu her defasında ben söylüyorum. Nedir bu? Birincisi birim yüzey dediğinde birim kimse o payda, diğeri pay olacaktır. Birim yüzey dediğimiz için yüzey alanı paydamız, diğeri de payımız olacaktır. Newton kuvvetin birimidir. Yüzey alanın birimi metrekaredir. Newton bölü metrekare bize neyi verecektir? Basıncı. Birim yüzeye etki eden dik kuvvete basınç denir. Şimdi o zaman basınç skaler bir büyüklüktür. Yönü yoktur. Basıncın herhangi bir yönü yoktur ama kuvvetin yönü vardır. Şimdi basıncı bulmak için demek ki iki şeye ihtiyacım var. Bir yüzey, o yüzeye etki eden dik kuvvet. Newton bölü metrekare bana Pascal diye de bir birim verir. Bu gazlarda, mazlarda, işte sıvılarda civa, santimetre civa, gazlarda atmosfer basıncı ya da bari olarak karşımıza çıkabilir. Ama genel anlamda Pascal olarak basınç birimini kullanırız. Neymiş? Sana ne verilirse verilsin Zeynep, senin yapman gereken şey bir yüzey alanı bulmak ve o yüzey alana dik kuvveti hesaplamak. Bu ikisini birbirine böldüğünde basıncını elde edeceksin. Yorum sorularında da böyle düşüneceksin. Yani bir gaz basıncını ya da bir sıvı basıncının yorumlarını yaparken, katı basıncının yorumunu yaparken şunu düşüneceksin. Diyeceksin ki ya benim basınçla ilgili konuşmam için, yorum yapabilmem için iki şeye ihtiyacım var. Bir tanesi kuvvet, diğeri de taban alanıdır. Bu ikisini böleceğim. Taban alanı genişletirsem basıncım ters orantılıdır. Taban alanı genişlediğinde basınç azalır. Taban alanını azalttığında basınç artar. Yani bizim kesme, biçme dediğimiz şey zaten basınçla alakalıdır. Yani sen bıçağın ucunu sivri yaparsın. Niye? Basıncı artsın diye ve artsın içeriye girsin diye. Yani tamamıyla bu yüzden. Mesela karda yürürken batmamak için daha geniş ayakkabılar kullanılır. Kar ayakkabısı dediğimiz ayakkabılar. Bunlar batmaz. Suda daha hızlı ilerleyebilmek için palet kullanırız mesela diyelim. Batmamak için işte bu ördekler mördekler böyle palet ayaklıdırlar falan. Niye? Batmamak için. Onlar daha az batarlar. Demek ki bir yerde basınçla ilgili yorum yapacağın zaman sana basınçla ilgili arttı mı, azaldı mı, şu mu oldu, bu mu oldu diye soru sorduğunda yapman gereken iki şeyi düşünmek. Adamın dediği yerle ilgili alan değişti mi, oraya etki eden dik kuvvet değişti mi? Bunlardan biri değişmediği sürece basınç değişmeyecektir.
Katı basıncında bunu uyarlarsak, katı basıncında bir, yere etki eden dik kuvvetimiz ağırlığımızdır. Yani mg. Haliyle mg üzerinden işlem yaparsak mg dik kuvvetimdir. Taban alanına böldüm. Mg bölü S'ten sistemi çözmüş oldum. Mg bölü S. Mg zaten kuvvettir. Kuvvet bizim için vektörel bir büyüklüktür. Ağırlık da kuvvetlerden bir tanesidir. O yüzden burada F yerine mg yazıyoruz. Taban alanına bölüyoruz. Kuvvetimizi buluyoruz. İkinciye baktığımızda şunu unutmuyoruz. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti her yönde, aynı yönde ve doğrultuda iletir. Katılar kendilerine uygulanan kuvveti aynı yön ve doğrultuda iletir. Yani sen yukarıdan bir 100 Newton uygularsan o 100 Newton aynen aşağı etki eder. Aşağısı yukarısı fark etmiyor. Aynı düzlükle iter. Burada bunun bir de aşağı doğru ağırlığı var. Haliyle ben bunun basıncını bulmak istiyorsam, eğer ben bunun basıncını elde etmek istiyorsam, pardon. Eğer ben bunun basıncını elde etmek istiyorsam, bunun bir aşağı doğru ağırlığı var. Bir de G var. Taban alanına bölerim. İşte basıncımı elde etmiş olurum. Katılar kuvveti aynen ilettiğinden dolayı Zeynep, yukarıdaki kuvvet aynen tabana etki eder ve F ile G'nin toplamı toplam yere etki eden kuvvettir. Bölü taban alanı dersek biz bunun basıncını elde etmiş oluyoruz. Yani genel itibariyle bizim özelliğimiz yere etki eden dik kuvvet hakkında konuşmak. Evet, mesela birinci durumda nedir? Bir taban alanı var. Bu taban düşün, bu zemin düşün. Bu zemine etki eden kuvvet demek F bölü S olarak hesaplıyoruz. Ama kuvvet dik değilse ne yapacağız? Hemen bunun artık biz biliyoruz. Çaprazımız yok. Burası F çarpı cos alfa. Burası da F çarpı sin alfa. Yere etki eden dik kuvvet olduğu için F çarpı cos alfayı alıyoruz. Bölü S diyoruz. Yani taban alanı diyoruz. Basıncımızı elde etmiş oluyoruz. Yani temel prensibimiz yere etki eden dik kuvvet üzerine iş yapacağız. Yüzlerce farklı şeklimiz olabilir. Hiç önemli değil. Hepsinde mantık aynıdır. Mesela dördüncüsüne baktığımızda bunun iki bileşeni vardır. Hemen bileşenlerini ayırıyorum. Burası F çarpı cos alfa. Burası da F çarpı sin alfaydı. Haliyle yukarı aşağı hesap yaptığımızda mg eksi F sin alfa bölü S'ten soruyu çözmüş oluyoruz.
3, beşinciye baktığımızda eğik düzlem var. Biz eğik düzlemde biliyoruz ki iki bileşenimiz var şöyle. Burası mg çarpı kos alfa. Burası da her zaman mg sin alfa. Şimdi hangisi yere dikse basıncı o yapıyor. O yüzden yere dik olan hangisidir? Kos alfadır. Kos alfa yere dik olduğu için mg kos alfa bölü s'den soruyu çözmüş oluyoruz. Buraya kadar bir problem var mı Zeynep?
Yok hocam.
Güzel. Demek ki bizim sistemimizde şekil ne olursa olsun benim için önemli olan yüzeye dik kuvveti yüzey alanına bölmektir. Haliyle eğer kap cisim düzgün geometrikse, bak cisim düzgün geometrikse ne demek de düzgün geometrik? Yani tabanıyla yükselmesi düzgün olacak bak. Tabanına göre yükselecek. Öyle yamulmayacak bak. Taban üçgen, üçgen yükseliyor. Yani taban şöyle şöyle yükselmiyor. Bunlar değil. Düzgün demek tabanına göre yükselen. Biz burada ne yapacağız? Normal şartlarda basınç G bölü S'tir. Yani mg bölü S'tir. M nedir? D çarpı V çarpı G bölü S olur. D, V ne? Yükseklik çarpı taban alanıdır. Hacim demek. V hacim demektir. Hacim taban alanı çarpı yüksekliktir. Çarpı G bölü S. Bak S'ler gitti. İşte düzgün geometrik katılarda hadi gel diyebilirsin basınca. Eğer cisim düzgün geometrikse Zeynep, yani tabanıyla yükselmesi düzgün ilerliyorsa, tabanına göre yükseliyorsa buna düzgün geometrik şekil denir. Bunlarda ağırlık bölü taban alanı yapmana gerek yok. Direkt hadi gel yapman yeterlidir. Yani öz kütle ve yüksekliği çarpman yeterlidir. Gel zaten sabittir. Mesela bu üçünün şekilleri farklıdır ama üçünün yere yaptığı basınç aynıdır. Çünkü üçü de hadi gelle bulunur. Anlaştık mı burada? Demek ki basıncı ya G bölü S, yani dik kuvvet bölü taban alanı, ya da eğer düzgün geometrikse bak, düzgün geometrikse o zaman hadi gelle rahatlıkla soruyu çözebilirim. Taban alanı burada önemsiz hale geliyor. Çünkü aynı cismin aynı yükseklikteki basınçları eşit oluyor. Şimdi bak mesela biz 3 tane farklı şekil verilmiş. Biri geometrik, iki tanesi Zeynep geometrik değil. Şimdi bunların basınçları hakkında yorum yaparken ilk geometrik olana benzeteceğiz Zeynep. Mesela diyelim şöyle diyorum. İlki düzgün bir geometrik HDG. Bunun basıncı bu.
İkincisi bak şuraya sığabilse şurası. Bunun bir fazlalığı var, gördün mü? Bir cisim tabanına göre fazla yayılmışsa bunun basıncı büyüktür. Çünkü normal şartlarda böyle olsaydı eşit olacaktı ama yanlardan fazlalığı olduğu için ağırlığı fazladır. Taban alanı bölü ağırlık bölü taban alanından haliyle basıncı fazla. O zaman bu duruma baktığımızda bu durumda da aslında şöyle bir şey çizeriz. Şurası eşit olması gerekiyordu. Ama burada taban çok daha geniş. Taban çok daha geniş olduğu için geniş tabana az ağırlık düşmüş. Demek ki düzgün geometrik kapların dışında diğer cisimleri yorumlarken aslında yine biz aynı şekil yorumlayabiliriz. Düzgün kaba benzeterek bu işi çözebiliriz Zeynep. Biz bu işi düzgün kaplara benzeterek çözebiliriz.